Geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Necm Suresi Bismillahirrahmanirrahim. elli üç N E C M otuz bir ile altmış bir ayet. Bölüm iki. otuz bir. Göklerde ve yerde bulunanlar hep Allah'ındır. Bu, Allah'ın kötülük edenleri yaptıklarıyla cezalandırması, güzel davrananları da daha güzeliyle mükafatlandırması içindir. otuz iki. Ufak tefek kusurları dışında, büyük günahlardan ve edepsizliklerden kaçınanlara gelince, bil ki Rabbin affı bol olandır. O, sizi daha topraktan yarattığı zaman ve siz annelerinizin karınlarında bulunduğunuz sırada bile sizi en iyi bilendir. Bunun için kendinizi temize çıkarmayın. Çünkü o, kötülükten sakınanı daha iyi bilir. otuz üç. Gördün mü arkasını döneni? otuz dört. Azıcık verip sonra vermemekte direneni. otuz beş. Acaba gaybın bilgisi kendi yanındadır da o görüyor mu? otuz altı. Yoksa kendisine haber verilmedi mi? Musa'nın sahifelerinde bulunan. otuz yedi. Ve ahdine Ve siz gaflet içinde oyalanmaktasınız. altmış iki. Haydi Allah'a secde edip ona kulluk edin. Amin. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.